Herkese selam, ben Nihat. Bugün Roblox'ta Dusty Trip 3 oynuyoruz. Yanımda Numan, Ozan bir de Ekin var. Gel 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 gel. Ben daha giremedim oyuna. Heh, girdim. Sat onu diyor. Onu sat diyor. Sat. Ozan satma yeri orada mı? Ha burada burada, gel gel, satma yeri burası. Aldığın yer direkt satma yeriymiş. Aa, kılıç şeyi çok güzel bu arada. Bir bassanıza. Gel, burada shop var. Store'dan şey al diyor. Fırın al diyor. Fırın değil, kömür. Al kömürü. Aa, ben spin atmadım. Neyse. Ben de aldım bir tane. Ben de bir tane aldım. Gel gel gel, gidiyoruz o zaman. Korsan gemisi değil mi lan bu? Çok güzel. Dur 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 dur. Heh, nereye koyuyoruz, buraya mı? Bas Numan, bas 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 bas. Düşmeyin bu arada. Düşmek kötü olur herhalde bu gemide. Üste çıkılıyor mu? Bir dakika dursana. Dur bir dur dur dur. Üste çıkalım. Ha, çıkılıyor. Tamam, bas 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 bas. Çıkılmıyor üste bu arada. Ne? Ada var solda diyor. Nerede? Tamam bas. Ha, o ada mı? Gel gel, adaya gelin. İskelet var. Gelin savaşacağız. Gel gel gel. Korsan iskelet lan. Vur vur vur, döv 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 döv. Bu ne? Numan şunun çevirisini yapsana. Bu ne? Bak bakayım. İngilizcem yetmedi. Bronz bir şey diyor ama. Çantaya nasıl item koyuyoruz? Ha, F basıyoruz. Gelin gidiyoruz gemiye. Gel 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 gel. En üste çıkılmıyor bu arada galiba. Ben denedim az önce. Olmadı. En sona takılıyor. En sonda. Aynen bak takılıyor. Numan'la çıkamadı. Bu arada 600 metredeymişiz. Zıplamayın da, zıplayınca şey oluyor. Gemi sarsılıyor. 1700'e kadar geldik lan. Bas bas bas. Kızgın iskelet var burada. Çok vuruyor. Ekibe bak, çatır çutur dövüyor hepsini. Vur vur vur. Bir şey var mı? Kase var. Bir tane şey aldım. Vazo aldım. Bunları nerede satacağız ki? Bir saattir topluyoruz. Gel gemiye gelin. Sür Ozan, sür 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 sür. Numan gel, Titanic yapalım. Dur dur Ozan dur. Ozan bir dur. Dön arkanı, Titanic yapacağız. Dur dur dur, ada geldi. Ada var, ada var. Dur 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 dur. Adaya atla. Bence suda köpek balığı olsa daha eğlenceli olurdu. Onlardan da kaçardık. <laughs> Harbi köpek balığı var. Ölmüyor ölmüyor. İki tane oldu. <laughs> Beklemiyordum bu arada. Gel gel. Ay, saldırıyor saldırıyor, vur şuna. Bekle dur, sen arkada kal. Şuradan vursana. Şuradan vur. Bak canları gidiyor. E biz gemiye nasıl döneceğiz? Köpek balığı dolu. Bir şey yok bu arada. Arkada da bir şeyler var. Gel bakayım. Yok, varil falan var. Gel geri dönelim. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, dümdüz koş. Numan ne yapıyor oğlum orada? Köpek balığı olduğunu beklemiyordum bu arada. Ozan gel, köpek balığı gelecek gel. Arkanda arkanda. Bas bas bas, tamamız. Ya Numan ne yapıyor orada ya? Dans ediyor sadece. AFK bıraktı. Sağda ada var bu arada. Adalar çok sık çıkmıyor mu? Bir tane daha var sağda. Dur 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 dur. Numan atla Numan. Sen de gel. Saldır saldır saldır. Aslanım benim. Vur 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 vur. Arkadaşlar bu arada daha canlı konuşmam lazım biliyorum ama hastayım ve orucum şu anda. Ondan dolayı bir tık halsizim. Ekin öleceksin Ekin. Ekin öleceksin Ekin. Üstte yatak var. Üstte yatak var. Aldım bu arada. Yakıtmış bunlar. Geri dönelim. Bir şey kalmadı zaten burada da. Çantadan nasıl bir şey atıyoruz? Back diyor. Back tuşu hangisi? Ha, silme tuşu. Bıçağımı biri aldı. Bıçağımı kim aldı? Ha, ben kendi çantama koydum dur. Nasıl elime alacağım bıçağı? Heh, tamam tamam. Çantaya attım yanlışlıkla bıçağı. Bas bas bas. Kaç metreye geldik? 4500'e kadar gelmişiz zaten. Ne oluyor be? Ne oluyor ya? Gemi laglanıyor galiba. Dur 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 dur. Bu büyük bu arada. Büyük bir ev var baksana. Dur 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 dur. Köpek balığı, köpek balığı geliyor. Köpek balığı geliyor. Kaçın lan kaç. Numanı ısıracak. Vur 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 vur.
Burası çok kalabalık bu arada. Numan'ın peşindeler, Numan'ın peşindeler. Numan arkanda 5 kişi var. Numan'a bak, bug'a sokup kesiyor. Öleceğim, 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 öleceğim. Öleceğim. Gel gel gel, eve gir, eve gir, eve gir. Gel gel gel. Aa, burada kapı var. Gel bak, kapıyı kır. Aa, Goblin geldi. Bu ne? Aa, burası şeydeki gibi. Dusty Trip'teki yer gibi. Aa, golden şeyler var burada. Numan sık sık. Numan sık şuna, sık şuna. Bu ne? Çekiç başlı köpek bana. <laughs> Vur vur. Mermin yok mu? Ölüyorum. Tamam, mermin var mı Numan? Ne mermisi lazım sana? Bende mermi var. İki tane var bende. Al. Bu oluyor mu? Olmuyor mu? Mermisi olan var mı? Ona şunu açsanıza. Nasıl açılıyor? Ha, satılıyormuş bu. İki tane var. Koş koş koş, gemiye kaç. Gemiye kaç. Gemiye kaç. Ben gemiye kaçacağım. Numan ölecek. Numan ölecek. Dur, Numan'ı kurtar. Peşinde bu arada. Peşinde iki tane var. Ekin. Oha, bu ne? Hayalet geldi. Enerjim bitti. Enerjim bitti. Enerjim bitti. Çık çık çık. Çık çık buradan. Çık çık çık. Terk et adayı. Yüzüyor bunlar. Kaç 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 kaç. Ölüyorum. Ah! Tamam. Neredeler? Bas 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 bas. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Korsanlar geri çekilin. Abi burası çok kötüymüş ya. Silahsız buraya gelmemiz lazım da bence. Ama nereden silah alacağız ki? Adam geminin içinde. <laughs> Vur şunu vur. Numan kes şunu. Abi tekneye bile girdiler ya. Bunlar spawn oluyor değil mi artık? Hadi sıkıştım. Ha. Ada var mı? Ada yok başka. Oo, bayağı gelmişiz. Oo, ileride dev gibi bir yer var. Oo, bu ne? Safe yeri. Her 10.000'de vardı ya şeyde, trende. 10.000'e geldik. Dur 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 dur. Silah alalım gel. Satma yeri burada bu arada. Gelin benim tarafta. Ne kadar para olacak? Aa, paraları Ekin toplasın. Bayağı parası var onun. Topla Ekin. Numan sende bir şey var mı? Gel burada satma yeri. Ekin toplasın paraları da. Bu ne? Mermisi var mı? 14 mermisi varmış. Silah alsana herkese birer tane. Medkit alsanıza paranızla. Numan gel gel, paranla medkit al Numan. İki tane alabiliyorsun. 3 silah, 3 tane mermi al. Hadi devam ya. Şu silahı attım gitti. Mermisi yok zaten. Hadi atla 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 gidiyoruz. Hadi bas. 10.000'den devam ediyoruz şimdi. Herkes bindi mi, gidiyoruz. Durun, niye atladınız hemen? Neyse atla. Ekin bas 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 bas. Benim 14 mermim var. Bekleyin ben vurayım. Bu arada tek yemiyorlar. Niye tek yemiyorlar? Tam bir canı kalıyor. Aa, arkanda bir şey var. Ama burası da cırtmış bu arada. Bir şey de çıkmadı. <laughs> Sadece büyük görünüyor. Basıyorum. Herkes bindi mi? Bir tane büyük ada bulsak çok iyi olacak aslında. Silahlarımız da var artık. Bu ada büyük mü? Ozan düştü, Ozan düştü, Ozan düştü. Dev gibi gemide nasıl düşmeyi başardın? İlerideki adada durulur mu? O chest'li evden var. Bence duralım. Bu arada tekne çok donuyor ya. Biri zıpladığında falan. Bas bas bas. Numan AFK kalma. Yürü yürü Numan. Zorla çalıştırıyoruz adamı. Ha, pompayla yakına sıkınca tekiyorlarmış bu arada. Şunu da şuradan kessene Ekin. Aa bak, burası az önceki yer, az önceki yer. Bak deli gibi spawn oluyor. Numan arkanda Numan. Arkanda ol arkan. Burası boss yeri gibi. Boss yeri gibi bir şey mi burası ya? Tamam öldüler. Şimdi şeyler gelecek. Slime'lar gelecek bu arada. Hızlı vurun. Direkt lootlayıp kaçalım. Chest'i bu arada çantaya koyamıyoruz. Bunu direkt götürmemiz lazım sanırım. Geldi geldi geldi. Şeyler geldi. Zorlar geldi. Ozan silahını düşmüş. Aldım silahını. Ozan'ın bütün eşyaları düşmüş. Ozan'ı koru, Ozan'ı koru. <laughs> Adam kaçıyor gidiyor. Bir şey var mı orada Numan? Numan tek başına savaşıyor. Dur ben de yardım edeceğim Numan'a. Suya dalması falan çok iyi değil mi? Kaç metredeyiz? 1500'e geldik. Ha, 15.000'miş. 1500 diyor okudum.
Bu ada küçük ya, bas durma. Dev gibi adaya geldik. Ha, burası yine safe house. 20 bine geldik, dur. Şu öldüğümüz yerde düzgünce fightlayamadık ki, hep kaçıyoruz oradan. Ve düzgünce bir silahlanalım. Bende bir tane silah var. Silah olmayan var mı? Ozan'ın silahı yoktu. Al Ozan. Bana pompalı mermisi alsanıza, shotgun. Veya dur Numan. Numan bana gel, Winchester al. Numan. Ben de sana pompalı vereceğim. Bence güzel takas. Hadi gidiyoruz. Ben bir tane daha mermi alabiliyor muyum 60 parayla? Alabiliyorum, bir tane daha alayım. Ha, bir tane de şey alayım. Medkit alayım. Gel gel, medkitleri topla. Bunlar ölünce resliyor. O yerde full çatışalım şimdi. Büyük bir şeye geldik bu arada. Az önceki yer bu arada. Aynı tarz bir yer. Alırız bence ya. Spamlandılar, spamlandılar. Aa, aynı yer bu arada. Gel kırıyorum kapıyı. O içeride bayağı kişi var. İçeridekileri öldürsenize pencereden. Aa, ölüyorum. Ölüyorum. Medkit var, sıkıntı olmaz ya o kadar. Onlar çok güçlü ya. Gereksiz güçlü. Tiplere baksana abi. Slime var, slime. Benim silah bir saatte mermi değiştiriyor bu arada. Tam öldü bu da. Kır abi, kır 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 kır. Hep aynı şeyler mi var? Köpek balıkları geldi bu arada. Bunların canı çok fazla ya. Kaç kaç kaç. Numan masa fırlattı adamlara. Kaç bindeyiz şu an? 30 bin mi burası? Yok, 25 bin falan herhalde. Ama hep aynı şeyler geliyor ya. Bakalım bir 30 bine kadar gidelim. Ha, bu da küçük ada. Durmaya gerek yok. Bas bas. Bu arada yakıt hiç bitmiyor. Dolduruyorsunuz mu siz yakıtı? Hiç bitmedi daha. Ben bir masa koydum. Bir yatak... Ay, saldırı var gemiye. Numan düştü. Dur dur dur. Numan düştü. Numan düştü. Dur. Şey var. Gemiye saldırıyorlar bir de. Vur şunu. Hah, bu ne lan? Tamam, bas bas. Geldi Numan. Bence bu oyuna şey yapsalar güzel olur. Dev gibi at. Yine geldiler, yine geldiler. Ara ara geliyorlar herhalde öyle. <laughs> Vur şunu. Dost ateşi açık mı acaba? Dur bir. Cık, sıkılmıyor. Ve geldik. 30 bindeyiz. Çok farklı bir şey yoktu bu arada. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.